Oy.
Hop, ano. Kanka çok iyiydi ya. Vallahi zevk almaya başladım. Hadi boy.
Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane, eğlenceli P U B G Mobile serisiyle daha karşınızdayım. Bugün yanımda YouTube P U B G'nin kralı var. Hepinizin de çok yakından tanıdığı Tugay Gök kardeşimle beraberim.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun kanka? Nasılsın, iyi misin?
Vallahi ne yapayım abi? Ee, selamlar. Herkese buradan selamlar.
İzleyenler özlemiştir seni P U B G Mobile'de görmeyi. Her ne kadar yeni bir P U B G Mobile kanalı açıklama kısmında da var bu arada arkadaşlar.
Eyvallah.
Açmış olsan da yani P U B G Mobile'da seni daha çok görmek istediklerine eminim kanka.
Eyvallah. Beni kimler P U B G Mobile'de görmek istiyormuş yazın bakayım yoruma. Hadi bakayım.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada bu videoda Tugay Gök gibi bir adam varsa en az kaç bin like bekliyoruz kanka?
elli bin.
elli bin like bekliyor. Oo kanka elli bin.
Az mı? Az ya elli bin.
<laughs> Az mı? Az mı? Hadi bakalım görelim o zaman.
elli bin.
Bu arada arkadaşlar bugün Tugay'la bir V S yapacağız. Ve kaybeden kişi Instagram'dan sen daha iyisin abi yazacak.
Instagram bakayım.
Vay.
Aynen, bir dakika. Şimdi Instagram deyince Instagram deyince aklıma Mehmet Karta geliyor arkadaşlar direkt. Instagram'dan bütün sayfalarından bekliyorum.
<laughs>
Söz veriyor mu?
Söz. Eğer kaybedersem söz. Kazanırsam kanka sen de büyüksün Mehmet abi yazacağım mı yani kanka?
Yazmazsam şerefsizim.
Tamam la. O bak çok hırs yaptım ha.
Sen sen ben bu arada bayağıdan beri P U B G oynamıyorum. Aynı şekilde sen de oynamıyormuşsun galiba.
Kanka aynı şekilde biliyorsun zaten. Aynen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan benim silahlarım hep bozuk ama.
Ben şunu... Aa başladık. Başladı şimdiden başladı.
Yok lan, e, challenge'lar falan yapıyorum ya ben. Şu an elimde Win doksan dört var bu arada. Sende ne var?
Kanka bende çok şey yok ya. Çok iyi bir silah yok.
At yalanını sikimin ananı.
Allah'tan yokmuş. Groza almış. Allah seni kahretmesin. Al o zaman.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Tek atar oynamayalım ama ya. Otomatik olsa.
Kanka yok ki bende silah yok. Neyse seni e, bir daha vuramazsın zaten. Bunu aldım. Bununla seni sürekli vururum ben.
Tamam hadi bakalım. <laughs> Harbiden bir daha vuramayacağım gibi geldi.
Evet kardeşim. <laughs> Yak ben beni.
Yalnız Grozan da konuşuyor ha kanka.
Kardeşim sayende yani sen olmasaydın bu Groza elime gelmeyecekti. <laughs>
<laughs> Neredesin?
Evet kardeşim, sağda solda bekliyoruz galiba. Sesini aldım, o kenarda oturuyorsun.
Neredesin? Oy oy bir yerden sıkıyor. Allah Allah.
Bak baba, yalanlara bak, yalanlara. Neredesin? Oha nerede?
Gördüm seni. Ben saklanarak oynayacağım arkadaşlar.
Abi oha. Gel buraya. Yat bakayım şöyle.
Oğlum. Yalnız şarjör değiştiriyordum ya.
Mermi stoğu yapıyorum bu arada. Mermim yok. Silahım da yok bu arada. Sadece tekli var bende.
Kanka benim silah aldın işte.
Gel abi.
Hadi bakayım lobiye.
Ay! Oğlum o değil de benim silahım yok lan harbiden.
Kanka yani artık yapacak bir şey yok. Beni öldüreceğim, benim silah alacağım.
Abi bu kadar zor bir challenge olamaz ama.
Evet.
Şu an resmen bir challenge yapıyoruz yani.
<laughs> Evet ama ne yapalım, anca adil oluyor kanka. Senle oynuyorum sonuçta ya.
Yok kardeşim o kadar da değil yani. Ben de oynamıyorum bu arada. Yayınlarda oynayamıyoruz bu arada. Sadece videolarda oynayabiliyoruz. O da videolarda oyun oynarsak.
Haydi lobiye. Neyse ben seni bol bol konuşturayım kanka bu arada.
Lan ne oluyor? Ama kardeşim böyle adil değil ki ya.
Oo gördüm.
Lan! Lan mermim bitti mermim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Aynen yani beni yenemeyeceğin gibi gelmeye başladı bana.
Kanka silahım yok. Kar var sadece.
Neredesin? Oy.
Anca böyle.
Oo güzel. Tek de atamıyorsun ha karlı, bir de öyle bir eksisi de var.
Aynen öyle bir sıkıntı da var. Artık ben sen tarıyorsun, ben seni şeyle vurmaya çalışıyorum. Bu nasıl bir adil oyun? Bu nasıl bir oyun?
Grozamı aldın ama değil mi?
Aldım aldım. Almaz olur muyum?
Neredesin?
Sana ne? Bundan sana ne ki?
<laughs> Şu an senin bölgendeyim kanka.
Al bakalım bunu. Yalan söyleme, gözlerime bak.
Vallahi senin bölgendeyim.
Teşekkürler Türkiye'm. Sağ ol.
Vamos!
Vallahi alkışlamana gerek yok. Teşekkürler.
beş üç. Arkadaşlar tam şu anda videoyu durdurup sizce bu maçı kim alacak diye sormayacağım.
<laughs>
Çünkü genelde herkes diyor ki Tugay Gök abi alacak.
Ya yok estağfurullah canım. Mehmet'i de yazın arkadaşlar. Arada üzülmesin.
Reloading!
<laughs> Allah kahretsin.
altı üç oldu.
Cover me!
Tam da heveslenmiştim ya. Oy be!
Oy! Kaç canın var doğru söyle.
Kanka benim en büyük avantajım şu anda sana bir daha ölmemek olacak. Yani o elindeki silahla.
Oy!
Oo bir tane yedim.
Abi ya.
Hadi bakayım.
Oğlum.
Güzel.
Daramalı silah yok mu şu hesapta ya? Aha da buldum. P doksan buldum. Vallahi bitirdim seni.
Ciddi misin? İşte o kötü oldu ya.
Vallahi P doksan buldum.
O kötü oldu ya.
İşte bu kötü oldu harbiden.
Oy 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 oy.
Ama bu da vurmuyor, vurmuyor, bu da vurmuyor. Bir saat taradım seni. Haydi bakalım.
Dur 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 dur.
Al bakalım bunu. Aha kask var lan orada şunu.
Kanka benim silah almışsın bu arada.
Kardeşim ya ne yapalım, fakirlik. Silahımız yok. Ne yapak? Niye yüzümüze vuruyorsun ki?
Gördüm. Oy oy oy. Çıkar kafanı. Hadi bakayım.
Hadi ya. O sekiz altı lan bu arada.
Aynen. Çekişmeli gidiyor aslında.
Aynen çek, çok çekişmeli şu anda, çekti diyorum. Bir dakika sakin ol.
Gördüm. Oy.
Oğlum o Grozo'ya karşı çıkıyor lan bu silah.
Gördüm. Göster kafanı.
Ne? Gösteriyorum bir saniye.
Bir barış mı imzalasak ya?
Değil mi? Vazgeçtik bu iddiadan.
Aynen canım yani.
<laughs>
Ne gerek var böyle şeylere desem de inanma.
Ono. ona altı oldu.
Sana çok güzel bir A V M vuruşu geliyor bu arada. Yeni A V M'mle bu arada onda.
Hadi canım. Aa harbiden ha kanka, onu yeni aldın.
Altını aynen altını çizerek ilk vuruşunu sende denemek istiyorum.
Half of the match is over, and the
Bak. A
Evet bu.
blue team is in the lead.
Of.
A V M'nin ilk vuruşu Mehmet Karta'ya geliyor.
Kaçamadım yalnız. Yalnız gördün mü? <laughs> Harbiden ha kanka, ilk vuruş bana geldi.
Tugay Gök'ün A V M'sinin ilk mermisinden ölen kişi Mehmet Karta.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, mesela Pati'nin de ilk M dört yüz on altı buz diyarının vuruşu da bana gelmişti biliyor musun?
Allah Allah kardeşim, sen ölmeye hep mahkumsun o zaman. <laughs> Neredesin?
<laughs> Vallahi o. Şu an onu fark ettim ya. <laughs> Neredesin?
<laughs> Neredesin kanka?
Ben senin bölgendeyim.
Vallahi ne yapayım? Senin bahçede oturdum çay içiyorum ya, ne yapayım? Vallahi oturdum şu anda.
Geldim. Gördüm seni.
Woohoo!
Ono.
Buna A V M inişi derler.
Kanka bir şey diyeceğim ama haksızlık yok mu sence de A M kullanıyorsun?
Abi olur mu? Hadi kaçırdım bak mesela şu an kaçırdım, canımın yarısı yok. Ama şu anda da vurdum yani.
Killing spree for the blue team!
Şu anda da vurdum yani. Bunlar bir...
Kanka bir şey söyleyeceğim ama silah efsane ya.
Kardeşim Allah razı olsun.
İnsanın öylesi geliyor yani o derece.
Expired!
Ya yok o kadar da şımartma şimdi bizi ya lütfen.
Tamam ay, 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 fark açıyorsun ama ya. Kardeşim ölür müsün artık?
Clear! Cover me!
Kardeşim ne yapayım, öldürmeyen Allah öldürmüyor yani.
<laughs>
Ne yapabilirim?
altı on beş arkadaşlar. Sizce kim alır diye sormuyorum artık, oyun bitti.
Ay!
Oy.
Reloading!
Milim canım var ha. Ana. Adam hayalet gibi kayboldu. Öyle abi ya. Abi şaka gibi.
Hadi bakayım!
İnanmıyorum.
Tugay Gök!
Rezil oldum. Ben bunu tamam tamam
Yumruklar!
Cover me!
artık.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Aha kaçtı lan, kaçtı. Ay!
Kanka öyle artık. Allah Allah. Vallahi var ya. Bilerek mi öldün Allah aşkına, doğruyu söyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bilerek öldün değil mi kanka? <laughs>
Ya çok üzüldüğümü sezdim.
Vallahi Allah razı olsun ama gerçekten ya üzüldüm ya. Yumrukla öldürdün oğlum beni az önce.
Bu, bu, bu bir bu bir kardeş maçı ama. Bir de o bakımdan düşün. Anladın mı? Hani düşman değilik biz burada.
O zaman al bunu. Oy. Abi nasıl kullanıyorsun sen o silahı öyle? Gördüm.
Dead!
Oy!
Abi şaka yapıyorsun ya.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu P doksan harbiden iyi silahmış ha. Ben buna bilye atar falan diyordum.
Güzel silah. Sen de, sen de kanka silah yok dedin. Silahım yok dedim.
Am.
Bu arada arkadaşlar nasıl öldürdüğümü gördünüz mü? Efsane vurdum ha. Sen de silahım yok dedin.
Tam e...
Her şey var kanka.
Lan yok lan. Son anda fark ettim. Ona da challenge yapmıştım.
Silahım yok. Ay!
Reloading!
Lan! Bununla dönürsem artık oyunu bırakmam lazım.
Hadi ya! Ama olma. Bir dakika, bin doksan dört alacağım. bin doksan dört alacağım.
Kanka hayırdır ya?
bin doksan dört alacağım. bin doksan dört ile atması ve tek atması çok ay ayıp oluyor mu lütfen?
Adama böyle konuşulmazlar işte.
Kafayı bir gösterir misin?
Baba baba. Bak bak nasıl bakıyor oradan bak.
Bir bakar mısın?
Hadi bakayım işine.
Vay be. Tamam.
İyi vurdum ama ha, değil mi?
Okey. Aynen. Gel abi.
Clear!
Al.
Ono! <laughs> Çok iyi vurdum.
Allah'a emanet ol artık.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Efsaneydi ama ya.
Eyvallah kardeşim.
Yani zevk almaya başladım biliyor musun?
Bak.
<laughs>
<laughs> Artık aynısından bir tane daha vurabilirim istiyorsan.
Kanka çok iyiydi ya. Vallahi zevk almaya başladım. Yap vuracaksan geleyim.
Neredesin kardeşim?
Senin bölgendeyim.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi senin bölgendeyim.
Yemin et.
Yemin ederim senin bölgendeyim.
Aha bir tane vurdum.
Anam nereden sıktı? Nereden sıktı? Nereden sıktı? Nereden sıktı? Ben niye etrafta <laughs> dolanıyorum? Neredesin?
Bir tane daha vurdum.
Kardeşim.
Ay!
Bir dur. Bir dur kardeş. Bir dur. Bir dur. Bir dur öl artık. Lan öl lan lan. Bana mermi bitti. Kanka öl ya.
Anam mermim bitti ya.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum son mermiyle öldürdüm biliyor musun?
Ama mermim bitti. Mermim bitmeseydi çok kötü şeyler olabilirdi. Oy vurdum bir. bin doksan dört çok zor bir silah bu arada.
Gördüm.
Oy!
Şaka yapıyorsun ya. Çok iyiydi. Bu arada öldün kanka, çık.
The blue team leads with thirty seconds left.
<laughs>
Ayıp değil mi?
İyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ayıp değil mi? Ayıp.
Gel hadi kafanı çıkar. Bekliyorum. Gördüm.
Nerede gördün lan?
Gördüm vallahi. Çıkar kafanı oradan bak göstereyim.
Yok çıkartmayacağım. Aha da ben de seni gördüm.
Tamam ayağından, ay, ayağından vururum. Bak şimdi bak. Kim kim öldürür sence Tugay?
Ben seni öldürürüm.
The blue team is in the
Kanka ya dört canım var.
<laughs>
lead.
Blue team victory.
İnanamıyorum ya. <laughs> Çok iyiydi ama.
Güzel maçtı. Çok eğlenceli maçtı. Ben eğlendim. Sen eğlendin mi?
Aynen. Kanka zevk aldım. Eğlenmeyi siktir et.
<laughs> Güzeldi güzeldi. Bence gayet güzeldi.
Cidden belli bir cidden belli bir yerden sonra hani böyle keyif vermeye başladı biliyor musun?
Ama sen on beş günden beri oynamıyorsun.
<laughs>
Hani işin gerçeği ben de oynamıyorum ama ee,
Kanka ama olsun, ben iki aydır oynamıyorum ya. Gerçekten.
doğrudur doğrudur. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir maçtı. Umarım izleyicilerimiz, önemli olan onların eğlenmesi. Bence onların da eğlendiğini düşünüyorum.
Aynen öyle kanka. Yani bu videoda da bana eşlik ettiğin için sonsuz teşekkürler ediyorum.
Rica ederim.
Yani seni seviyorum biliyorsun.
Bu arada eyvallah arkadaşlar, yeni bir kanal açtım. Tugay G diye. Kanala abone ol. <laughs>
Yani artık abone olun be.
Bıktık.
Yani.
Bıktık ya.
<laughs> Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Açıklama kısmında Tugay'ın kanalına hala abone olmadıysanız yok artık yani. Gerçekten yok artık. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.